Herkese merhaba, Cihan Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, daha önce ördüğümüz bir robamız vardı. Ceket robamız. Şöyle robamızın sıralarını tamamladım. Sıralarımı tamamladıktan sonra zaten bir önceki videomda hepsini detaylı bir şekilde anlattım. Şöyle ayraç olarak toka kullandım arkadaşlar. Kol altını ayırdım. Şu şekilde kollarımızın altını ayırdım. Büzgü koyacağımız yeri de bu şekilde tokalarla ayırdım. Bundan sonra pembe iple işimiz bitiyor. Bordo olarak devam edeceğim arkadaşlar. Şu şekilde de yapabiliriz. Pembe ipimizi keselim. Bordoyla devam edelim istiyorum. Şu şekilde kollar bana dönük. İpimizi de içeriye alalım. İlk baştaki trabzana batırıp şöyle kaydırma şeklinde yaptım. 1, 2, 3 zincirimizi çekiyorum. Hem bordo ipimi hem de pembe ipimi içine alıp trabzanlarımızı örelim. 3, 6, 7, 8. Şu şekilde 8 trabzanımı ördüm. 3 trabzanımı daha öreceğim. 9, 10, 11 oluyor toplam. Ördükten sonra tekrar tığımın üstüne alıyorum. Şöyle kendi etrafıma doluyorum. İlk baştaki trabzanımın içine aynı şekilde gene bir trabzan çıkartıyorum. İkinci trabzanıma geldim. Tekrar şöyle bir trabzan daha çıkardım. 2, üçüncüsüne geldim. Bir trabzan daha çıkarttım. Tekrar doluyorum ceketimi. Baştaki şöyle ilk trabzanıma aynı şekilde tekrar bir trabzan atıyorum.
Şu ön taraftan şöyle trabzanlarımı atacağım. En son trabzanıma geldim. Onun da kenarına bir trabzan örüyorum. Aynı şekilde gene devam ediyorum. Şöyle bir büzgü oluşturduk. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar arada 7 tane büzgümü yaptım. Tığımı doladım. Şu şekilde geri geliyorum. Trabzanımın ilk trabzanımı attım. İkincisini atıyorum. Üçüncüsünü atıyorum şöyle içine. Aynı şekilde tekrar tığıma doladım. Attım ilk büzgüme ters olarak gene trabzan atıyorum. Bu şekilde en son içine de attım. Sırayla devam ediyorum. Şöyle kol altına geldim. Ayracımız tokamızı ayraç olarak kullanmıştım. Onu da örüyorum. Sırt bölümüne geldim arkadaşlar. Aynı şekilde gene tokamı şöyle ön tarafa alayım. Ayraç olarak kullanacağım onu da.
Tekrar 1 2 3 3 tane trabzanımı ördüm. Ters çeviriyorum. Aynı şekilde bir büzgümü ördüm. 1 2 3 döndürüyorum. Tekrar 1 2 3 Aynı şekilde ördüm. Trabzanlarımıza devam ediyoruz. 2 3 4 5 5 trabzanımı ördüm. Şöyle 5 trabzan, 5 ve 6. Altıncısına geldim. Aynı şekilde çeviriyorum. 1 2 3 3 tanesini ördüm trabzanımı. Tekrar baştaki ilk trabzanımı attım. 1 2 3 3 tanesini ördüm. Aynı şekilde 1 2 3 4 5 6 altısını ördüm. Aynı şekilde döndürdüm. İlk trabzanımı örüyorum. 1 2 3 3 tanesini yaptım. 3 tane de arada kalıyor. Tekrar döndürdükten sonra ilk trabzanımı aynı şekilde gene tam içine atıyorum. Tam dibine atıyorum arkadaşlar. İki trabzanımın da arasına atıyorum. Döndürürken en son trabzanımı sırayla tekrar devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 şöyle 6 trabzanımız, bir tanesini fazla örmüşüm. Onu da içine alalım. Ziyanı yok. Bir tane trabzan fazla olabilir. Tekrar döndürüyorum. Aynı şekilde İlk trabzanımı örüyorum. 2 3. Sırt bölgesindeki büzgülerimizi de ördük. Aynı şekilde trabzanımın içine atıyorum. 2 2 trabzanımın arasına atıyorum ve 3. Ayracımızla beraber devam ediyoruz. Diğer ön tarafa gidiyoruz. Aynı şekilde ayraç yerine geldim. 1 2 3 4 5 6. Şöyle burayı da sayalım. 6 3 6 7 8 9. Ayracımızla beraber 10 oluyor. Şöyle sayalım. Ayracımızı da sayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tanesini ördük. 10 trabzanımızı tekrar çeviriyorum. 1 2 3 tekrar çeviriyorum. Aynı şekilde büzgülerimizi öreceğiz. 1 2 ve 3. Üçünü ördüm. İlk trabzanımı tekrar örüyorum. 1 2 3 4 5 6. Altıncısını ördüm.
6, 7. Yedincisini ördüm. Tekrar şöyle 1, 2, 3, 3, 3 tane trabzanımı ördüm. Tekrar 1, 2, 3. 3 trabzanımı örüyorum. Diğer trabzanlarımı şöyle sırayla örelim. 10 ve 11. trabzanımı da örüyorum. Sayılarımızın hepsi eşit bir şekilde dağıttım arkadaşlar. Ayraçımız da zaten belli içinde. Bu şekilde büzgülerimi ördüm. Büzgülerimi örerken ön taraflarda olduğu gibi düğme yerlerini de açıyorum arkadaşlar. Ona göre unutmayalım düğme yerlerini. Şöyle 3, 3, 6, 7. 3, 6, bu yedinciydi. Bu şimdi öreceğim sırada zaten ilik yeri de açılacak, düğme yeri. Bu şekilde örelim arkadaşlar. 3 zincirimi çektim. İkincisini atıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi büzgümüzü tekrar bütün ilmeklerimi ve trabzanlarımı örüyorum. İlk sıramız biraz zor olur. Ama ikinci, üçüncü sıralar kolay oluyor. Bütün trabzanlarımı bu şekilde örüyorum.
Şöyle trabzan yerine gelince size nasıl kolay geliyorsa bu şekilde trabzanlarımızı tutalım. Bütün trabzanlarımızı birer birer yapalım. Şöyle ayracımızı çıkartalım, ilk tokamızı. Tokamızı çıkartalım. İkincisini de ördüm büzgümü. Tekrar büzgüme geldim. Şöyle düzeltelim. Birer birer trabzanımı örüyorum.
Dördüncü büzgümüzü de aynı şekilde örüyorum. Ayraçımızı çıkardım. Bu şekilde burada örelim.
Vallahi seni babaya söyleyeceğim. Sen ne Vallahi seni babaya söyleyeceğim. İlk sen yaptın. Ben yavaş vurdum, sen çok hızlı vurdun. Sen böyle vurdun. İlk sen vurdun.
Sırt bölümünü tamamladık. Tekrar kol altına geldik. Tekrar ilk ayracımı çıkarttım. Kol altındaki aynı şekilde ön tarafını da büzgülerini örüyoruz. Düzelttim.
Sona kadar geldik. En son zincirimizi de ördük. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde oldu büzgülerimiz. Birkaç sıramızı örelim. Ben ilik yerini açmayı unuttum. Şöyle bir zincir, birini atlıyorum. İkincisine bir trabzan, en son trabzanımı da ördüm. Şöyle ilik yerini de açtım. Bu şekilde birkaç sıramızı örelim. Şöyle 4 sıramızı tamamladım. 4 sırayı tamamladıktan sonra zaten daha net oluyor büzgülerimiz. 4 sıramızı tamamladıktan sonra bu ipimi keseceğim arkadaşlar, bordo ipimi. Tekrar pembe olarak devam edeceğim. Etek boyu ben de bilmiyorum kaç sıra <coughs> öreceğimi. O tercihe kalmış arkadaşlar. Etek boyunu sayılarını yaptıktan sonra söyleyeceğim. Şimdilik bu bordo ipimi kesiyorum. Pembe ipimi takacağım. Ve etek boyunu tamamlayınca arkadaşlar şöyle üçüncü videomda boyunu da söylerim. Kollarını da o zaman anlatırım arkadaşlar. Bugünlük büzgülerimizi ördük arkadaşlar. Şöyle arka bölümü de gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4. Daha şöyle bir belirgin oldu. Bugünlük biz büzgülerimizi söylemek istedim. Hepsini bir videoda toplamak istemedim. Bir dahakine görüşmek üzere. Kolay gelsin.